Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber F NAF fanların ürettiği bir teori var. Five Nights at Freddy's Secret Room'dan sonra Five Nights at Freddy's Abyss çıkacağı, Abyss çıkacağını söylüyor ama bu bilgi yanlış bence. Bence Five Nights at Freddy's Secret Room'dan sonra Five Nights at Freddy's Secret Room iki çıkacak. Ben öyle düşünüyorum. Ve sonra ise sonra ise Little Baby, sonra ise Five Nights at filmi, sonra Five Nights at bir kurtuluş çıkacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar, öyle Five Nights at Abyss de çıkabilir. Five Nights at Freddy's Five Nights at Freddy's Abyss de, Abyss de çıkabilir. Five Nights at Freddy's Secret Room iki de çıkabilir. Bu not bilgi değil ama çıkabilir. Neyse ya, o da videoya girmişken bugün sizlerle beraber FNAF dokuzu eleştireceğiz. Diğer FNAF oyunlarına göre daha fazla sıkıcı. Neden mi? Oyunların bok gibi, bu oyunun bok gibi sıkıcı bulmacaları var. Yani oyunu indirdim, indirdiğimde millet pişman oluyor. Oyunu bitirmeye çalışıyorum, imkansız. Bir bölümü FNAF bir gibi. Robotlar geliyor, kapıyı kapatıyorsun E'ye basarak. Bir de oyun berbat. Mekanikleri, mekanikleri bok gibi. Mekanikleri bok gibi. Her şey. Yani oyunun bir tane, bir tane, oyunun bir tane güzel yanı var. Serbest dolaşım. Bak. Başka bir güzel yanı yok. FNAF or başka bir güzel yanı yok bu oyunun. Vallahi arkadaşlar. FNAF bir daha güzel oyundu. FNAF iki daha güzel oyundu. FNAF üç kötü bir oyundu ama FNAF dokuz ayrı bir kötü oyundu. Yani böyle olunmaz ki. Yani Five Nights at Freddy's Secret Secret Room'un güzel olacağını düşünüyorum. Ama oyundan çıkınca oyuna giremiyorum. Çünkü bu oyunu zar zor kaçak indirdim. Şimdi de oyuna giremiyorum. Neyse. Yani berbat bir oynanışa sahip. Valla. Valla oyunu oynayacağınıza yerine tam bir zaman kaybı diyebilirim. Siz gidin onun yerine FNAF bir, FNAF iki, Help Wanted, FNAF beş oynamayın. FNAF üç veya onların şarkılarını, videolarını seyredin. FNAF dokuz oynamak tam bir zaman kaybı. Lan adam berbat bir oyun yapmış. Adam berbat bir oyun yapmış. Yani FNAF dokuz açıkçası kötü. Bu oyunu eğlenemiyorum. Sadece beni darlam, darlıyor ve bir amacı uğraştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Anlamıyorum. Bir de oyun. Oyun iki buçuk saat. Bir de oyunu uzun yapmışlar.
Hay Allah'ım sabır dile. Yani bu oyunun kötü tarafı bu. Yani oyunu tutsan makinikleri bile bok ya. Allah aşkına. Allah aşkına. Yani hayatımda bu kadar kötü bir oyun görmedim. Vallahi bu kadar kötü bir FNAF oyunu görmedim. Yani berbat bir oyun ya. Güzel olduğunu düşünüyordum. Ama görünüşüne göre adam kötü yapmış. Ama adama da ama adama da küfür, adama da oyuna kötü demek istemiyorum. Yani oyunu o kadar çizmiş, bayağı bir uğraşmış. Bu işlem ondan on beş saatini almıştır. Ama oyuna da iyi. Oyuna da iyi. Yani o adama da helal olsun bu kadar çizdiyse de. Kardeşim hem oyunu hem oyunu çok uğraşıyorsun hem kötü yapıyorsun. Sen nasıl bir insansın? Sen git yani aynı FNAF birdeki diğer oyundaki mekanikleri gibi o, ofis, so, ofiste oturuyorum. Yeni karakterler gelsin. Bir yerlere bakarım, maske takalım veya FNAF ikinin başka bir versiyonu, gerçekçi versiyonu, gizli, serbest dolaşım oyunlar da yap. Onlar daha uzun sürüyor. Mesela arkadaşlar serbest dolaşım oyunları serbest dolaşım oyunları bazı kişiler çok sever ama bazı kişiler de nefret eder. İşte ben nefret ediyorum. Çünkü oyunda iki saat uğraşıyorsun. Yok bunu çöz, yok bunu çöz, şunu, bunu, şunu, bunu. Çok kocaman, kocaman bir, kocaman bir yerden kaçma hedefimiz oluyor. Bir yerden kaçma hedefimiz oluyor kocaman. Bazı, bazı serbest dolaşım oyunlarından en az bir hata yapmadan iki buçuk hatta beş saat bile sürebiliyor. Hatalı yapsan en az yıllar, günler, günler sürüyor. Vallahi arkadaşlar FNAF dokuz Security Breach oynamayın. Zaman kaybıdır. Tamam mı? Yani onun yerine gidin farklı FNAF oyunları oynayın. Veya FNAF fan oyunlarını oynayın. Mesela ben onları çok sık oynuyorum. Çok seviyorum. Her gün oynuyorum. Yani insanı yani insanı insanı biraz ilgi çekecek çekecek oyunlar var. Yani oyun oyun bok gibi. Ya oyunun karakterleri güzel ama oyun mekanikleri bok gibi vallahi. Ama grafikleri çok güzel, gerçekçi. Yani anlamadığım bir şey var. Çok kötü bir şey değil mi? O kadar emek verirsin, oyunu beğenmezler, rezil ederler, alay ederler, dalga geçerler. Oyunu da mecbur. O kadar emek verdin, silmek istemezsin. Vallahi çaresiz bir durumdur. Vallahi.
Ama emin olun ki bu oyunu oynamayın. Gidin başka FNAF oyunları oynayın. Yani bu oyun oynatmam. Önermem size. FNAF bir, FNAF iki gibi serbest dolaşım olmayan kolay oyunları öneririm. Onlar da daha kısa sürüyor zaten arkadaşlar. Lütfen. Yani, yani FNAF sekiz de oynayabilirsiniz. Yani Five Nights at Freddy's Help Wanted. Mesela çok güzel oyundur. İkincisi de çıkarmışlar adamlar. Sonra Five Nights at Freddy's bir, Five Nights at Freddy's iki de, Five Nights at Freddy's Advanced bir de, Five Nights at Freddy's Advanced iki de. Çok garip. Hatta Five Nights at Freddy's Secret bir Ruin bir iki de var. Ama oyunlar güzel mi? Güzeldir bence ya. Güzeldir yani ama Secret Beach kötüymüş. Secret Beach'in gerçek yüzünü gördük. Yani oyunu FNAF fanları çok fanlar tarafından sevilmiyordur. Mesela FNAF üç genellikle ben sevdim. FNAF beşi sevmedim. Yani çok kişi sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Ama ama bu adam sevebilir. Bu gayet normal bir şey. Ama FNAF dokuz dedi. Bildiğim kadarıyla bok gibi oyun. Yani anlamıyorum. Bu oyunu bu oyunu kötü yapıp bu oyunu kötü yapmayı düşünüyorsun. Bu kadar bu çok uğraşıp oyunu kötü yapıyorsun. Enayi mi bu adam ya? Oyunu çok uğraşıp iyi yapsaydın daha iyi olurdu. Zaten ben adamın oyun yapmasına kızmıyorum ki. Aksine seviniyorum. Adam yeni oyun yapmış deyip oynuyorum. Yani yani FNAF'ın FNAF oyunları çıkar çıkmak çık, çıkar çıkarsa eğer çıkmaya az kalırsa duyurulursa ben çok heyecanlanıyorum. Öyle yeni FNAF oyunu çıkacak diyorum. Ama FNAF dokuzda bu kadar berbat olmamalı. Yani valla oyunu biraz değiştirin şöyle ya. Güzel yapın. dört yıldır dört yıldır oyun FNAF dokuz dört yıldır piyasada ama oyunu halen da ama oyunu halen da sevilmeyi hak etmiyor. Yani yüzde otuz yüzde elli arası güzel. Hatta ondan bile düşük diyebilirim. Berbat bir oyun. Mekanikleri de kötü. Bölümleri çok zor, mekanikleri kötü dersin, robotları hızlı dersin, robotları hızlı dersin, dolaşım dersin, şuraya buraya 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 git dersin. Yok şundur şu robotlar, yok Freddy'nin içine gir, yok yetiş. Oğlum yeter yeter. Allah Allah. Nasıl oyun yaptıysa berbat diyorum. Hatta FNAF'ın en berbat oyunu ya. Valla ama adam pes etmiyor. Zaten adam bazen kötü oyun yapabiliyor. Güzel, güzel oyun yapımcıları bazen bunu böyle böyle fark etmeden yapabiliyorlar. Ama değil. FNAF dokuzu önermiyorum. Yani FNAF FNAF'ın serbest dolaşım oyunları zaten pek de sevilmeyen bir şey.
Serbest dolaşım oyunlarından nefret ederim. Bulmacaları zor. Oyundan, oyundan darlanıyorum, sıkılıyorum. Tek amacım oyunu bitirmek oluyor. Oyunu bitirince eğleniyorum. Yani çok hani bu oyun sizi darlamak yerine, sizi eğlendirmek yerine darlıyorsa yani oynamamızı önermem. Beni darlıyor ama amacım bir, bir amaca uğraşmak istiyorum. O oyunu bitirmek istiyorum. Ama oyunu bitirmek anlaşılan iki iki buçuk saat sürüyor. Yani arkadaşlar, onun önemli olan para değil. Önemli olan e, oyunun güzel olması. Ama ben oyunun güzel olmasına bakmam. Ben paraya bakıyorum. Ama siz sakın böyle bir şey yapmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz ve bay bay. Bambiya.